Güzel, güneşli bir hafta sonundan herkese selamlar. Sizlere daha önce tanıtmış olduğumuz bir villanın yeniden tanıtımını yapacağız. Fiyatımız 8 milyon 900 bin TL ama ufak değişiklikler yapıldı villada. Alt kattaki verandamızın üzeri pergoleyle kapatıldı. Orta kattaki balkonumuzun üzeri kapandı ve en önemlisi teras katımız komple pergole ile kapatıldı. Lokasyon olarak şahane bir lokasyondayız. Fiyat olarak da gerçekten bu masraflarda yapıldıktan sonra iyi bir fiyattayız. Biraz da pazarlık yapılırsa çok cazip bir fiyatta gelir. Çünkü evimiz artık eksiksiz, aldığınızda hiçbir şey yapmadan evinize direkt oturmaya başlayabilirsiniz. Denize yaklaşık 700-800 metre mesafedeyiz. Yürüyerek de gidebilirsiniz. Ön alanımızda bir yolumuz var. Bu yoldan aşağı indiğinizde direkt denize ulaşabiliyorsunuz. Otoparkı bulunan, geniş bahçesi olan 3+1 bir villa burası. Burası otopark alanımız. Aracımızı burada bırakıp direkt evimizin içerisine geçebiliyoruz. Toplam 300 metrekare arsa içerisinde yapılmış bir villa burası. Daha önceden kooperatifmiş burası. Sonradan kooperatif feshedilmiş. Bütün arsalar müstakil, müstakil tapulu bir villaya sahip oluyorsunuz. Bahçe alanına geçeceğiz. Bahçe alanını göreceğiz. Sonra iç alanlarını göstereceğiz sizlere. Evimizin girişi hemen burada sağ tarafta. Burası bizlere ait olan bir bahçe alanı. Bir havuz yapımına uygun bir bahçe alanı. İsterseniz bir havuz da yapabilirsiniz. 300 metrekare arsa. Ön tarafa villamız yapılmış. Arka tarafı komple bahçe olarak bırakılmış. Bahçe alanımızın çevresi de taş duvarlarla örülmüş. Arka tarafımız devlet ormanı. Komple çam ağaçlarının bulunduğu bir devlet ormanı. Burada ileride herhangi bir yapılaşma olmayacak. Onun garantisini verebiliriz. Çünkü burası zeytinlik ya da tarla vasfına sahip değil. Burası devlet ormanı. Onunla ilgili bir endişeniz olmasın. Hemen buradan evimizin içine geçelim. Koridor alanımız var. Sağ tarafta salonumuz bulunuyor. Direkt salona geçelim. Ufak tefek tadilatlar yeni bitti. Malzemeler burada duruyor. Kusura bakmayın onun için. Şahane bir salon alanına sahibiz. Güzel bir mutfak alanımız var. Evimizin ortasında bir kolonumuz var. Daha önceki tanıtımımızda da bunu şikayet etmiştiniz. Alan çok geniş olduğu için bu kolonun burada olması gerekiyor açıkçası. Ya da burada bir duvar vasıtasıyla mutfakta ayrılabilirdi. Bütünlüğü bozmamak için bu kolonu bu şekilde bırakmışlar. Yani buraya bir duvar örüp mutfağı ayırırsanız bu görüntü ortadan kalkar. Ama açık mutfak olarak kullanmak isterseniz bu şekilde kullanılacak. Onu söyleyeyim sizlere. Beyaz renklerde güzel bir mutfak dolabımız var. Ölçü olarak çok çok geniş alanlara sahip. Duvarın tamamını kaplıyor bu mutfak dolabımız.
Tavanlarda komple ışık bantlarımız var. Ön alana çıkan sürgülü bir kapımız var. Duvar komple sürgülü kapıyla kaplanmış. Güzel ışık alıyor. Güzel de bir görüntüsü var. Burası alt kattaki veranda alanımız. Yaklaşık 10-12 metre civarında bir verandamız var. Hemen önünde de bahçe alanımız var. İstersek bu verandayı biraz daha büyütebiliriz. Arka tarafta zaten yeteri kadar bahçe alanı var. Ama bu şekilde de gayet şık, gayet güzel bir görüntüye sahip. Onu da söyleyeyim sizlere. Tekrar şöyle geniş açıdan salonumuzu gösterelim. Salon mutfak alanımız bu şekilde. Burada da klima tesisatımız var. Onu da gösterelim. Televizyon tesisatı da buraya geliyor. Televizyon ünitesini buraya koyabiliyorsunuz. Burada da ısınma için oluşturulabilecek petek sisteminin altyapısı bulunuyor. Onu da söyleyelim. Alt katta bir de odamız var. Bu bayağı büyük bir avantaj. Onu da gösterelim. Burada yaklaşık 8-10 metre civarında bir yatak odamız var. Sürgülü kapıyla arka alandaki bahçeye çıkış yapabiliyoruz. Bütün kapı pencerelerde otomatik panjurlarımız var. Onu da söyleyelim. Buradan tekrar şöyle bahçeyi gösterir misin? Bahçe oldukça geniş. Onu tekrar gösterelim. Alt katta bir de banyo alanımız var. Lavabo alanımız var. Orayı da gösterelim. Burada bir lavabo alanımız var. Çamaşır makinesi içinde bir alanımız var. Burada çamaşır makinenizi kullanabiliyorsunuz. Hemen üst kata çıkacağız. Üst odaları göreceğiz. Güzel basamaklarımız var. Gayet rahat, geniş basamaklar. Antrasit korkuluklarımız var. Yukarı çıktığımızda gayet geniş bir koridor alanımız var. Sağ tarafta ortak banyomuz var. Onu görelim. Solda da ufak bir balkonumuz var. Yaklaşık 1-1,5 metre civarında ufak bir balkon. Buradan da bir bahçe alanını tekrar görelim. Sonra hemen üst kattaki ilk odamızla başlayalım. Yaklaşık 8-10 metre civarında bir yatak odası burası. Klima tesisatımız yatak başı buraya ayarlanmış. Aydınlanmalar bu şekilde dizayn edilmiş. Elbise dolabını da buraya koyabiliyoruz. Ölçü olarak gayet iyi ölçülerimiz var. Buradaki kapıdan da balkon alanımıza çıkabiliyoruz. Orta kattaki balkonumuza çıkabiliyoruz. Diğer odayı da görelim. En son balkona çıkarız.
Burası da üst kattaki ikinci odamız. İlk odaya göre daha büyük, 15 metre civarında. Buranın yatağı da buraya dizayn edilmiş. Aydınlanmalar o şekilde koyulmuş. Klima tesisatı koyulmuş. Yerlerde 60'a 120 beyaz renklerde granitlerimiz var. Ön alanı gören iki adet de penceremiz var. Buradaki kapıdan da yine aynı şekilde balkona çıkışımız var. Balkonun üzeri komple pergole ile kapatılmış. Korkulukları yapılmış. Güzel metrekareler var burada. Yaklaşık 15 metre civarında uzunlamasına bir balkonumuz var burada. Şöyle hemen ön alandaki çam ağaçlarını gösterelim. Deniz manzarasını gösterelim. Oldukça ferah bir lokasyon burası. Denize yürüyerek gidilebilir. Yaklaşık 700-800 metre civarında bir mesafemiz var denize. Şimdi de teras katına çıkacağız. Orayı göreceğiz. Teras katına çıkan basamaklarımız alt kattakinden farklı olarak ahşap yapılmış. Alt kat mermerdi, üst kattakiler ahşap. Değişik bir yapı olmuş ama gayet şık duruyor. Buradan da üst kata, teras alanına çıkıyoruz. Şahane bir teras alanımız var. Ön alanında çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Üzeri komple pergolelerle kapatılmış. Arka taraftaki çam ağaçlarımızı, orman alanımızı da gösterelim. Tekrarlayalım. Arka taraftaki arazimizin niteliği orman, devlet ormanı burası. Tamamen çam ağaçlarından oluşan bir orman. Sol tarafı da gösterelim. Orada da oldukça büyük çam ağaçlarımız var. Lokasyon olarak gerçekten şahane bir lokasyondayız. Villamızın arka tarafı komple çam ağaçlarından oluşuyor. Ön tarafında da deniz manzarası ve Akbük manzarasına sahibiz. Fiyatımız 8 milyon 900 bin TL. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Bu lokasyonda çok fazla satılık ev yok. Dediğim gibi bu ölçülere ait çok fazla ev de yok. Hani mutlaka vardır ama işte bunun detayları gerçekten önemli. Terası komple pergole ile kapatılmış. Orta kattaki balkonumuz pergole ile kapatılmış. İlk kattaki veranda alanımız pergole ile kapatılmış. Bunların hepsi maliyet, hepsi masraf. Bu evde hiçbir eksik yok. Bu evin bir genel temizliği yapılacak. Eşyalar getirip direkt buraya yaşamaya başlayabilirsiniz. Bahçe alanı oldukça geniş. Havuz bile yapılabilir. İskanı alınmış hazır bir villa burası. Yerinde görmek isterseniz de bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da seviniriz.